Hala geç kalmış sayılmayız Necati. İnanıyorum. Bu yarışı kazanacağız ve Şakir'i bulacağız.
Evet, inanmak aşermenin yarısıdır.
O laf öyle değil.
Sus ve cıstaklı müziğimin tadını çıkar.
Arabaya bindim, müzik açtım. Bası da sonuna kadar açtım. Kızlara yandan bir kesik attım. Kızlar gelip müziğin adını sordu. Arabaya bindim, müzik açtım. Bası da sonuna kadar açtım. Kızlara yandan bir kesik attım. Kızlar hoparlörün markasını sordu.
Dedim bu bas sadece bizde. Dedim bu bas sadece bizde. Dedim bu bas sadece bizde.
Arabaya bindim, müzik açtım. Kızlara yandan bir kesik attım.
Arabaya bindim geziyorum, cam pencere titretiyorum. Kızlar zaten hep bana hasta, yola çıkmam müziksiz asla. Arabaya bindim geziyorum, cam pencere titretiyorum. Kızlar zaten hep bana hasta, yola çıkmam müziksiz asla.
Müzik açtım, bası da sonuna kadar açtım. Kızlara yandan bir kesik attım.
Kızlar gelip müziğin adını sordu.
Arabaya bindim, müzik açtım. Bası da sonuna kadar açtım. Kızlara yandan bir kesik attım.
Kızlar hoparlörün markasını sordu. Dedim bu bas sadece bizde. Dedim bu bas sadece bizde. Dedim bu bas sadece bizde. Dedim bu bas sadece bizde.
Arabaya bindim, müzik açtım. Kızlara yandan bir kesik attım.
Dedim bu bas sadece bizde. Dedim bu bas sadece bizde.
Ne? İkinci miyiz? E, herkesi geçtik. Daha kim kaldı?